Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü videomuzda R X beş yüz seksen bir e, ekran kartımızın görüntü vermeme problemiyle servisimize geldi. Ee, bunun ölçümlerini biz gerçekleştirdik. Ee, bundan sonra dedik ki bunun için kısa bir video hazırlayalım. Şimdi kartımızın G P U besleme e, voltajları mevcut. E, V RAM besleme mevcut. Buradaki fazımızda voltaj mevcut değil. E, bunun da şu entegreden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir kısa bir ölçüm yapacağım. Hatta bunu size mikroskop altında göstereyim arkadaşlar. Şöyle bunu çekebilirsem. Oradan görünüyor mu? Bahsettiğimiz entegremiz ekranda gözüküyor. Burası şu ayağı arkadaşlar beşinci ayak olması lazım. Hatta onu da size hemen bir şemasında çıkarttım. Şu şekilde gösterebilirsek. Arkadaşlar bu entegremizin beşinci ayağı V C C voltajı. Yani buraya e, board'dan on iki volt gelmesi lazım. Tabi bu arada kısa devrede olmaması lazım bu ayağımızın. Şöyle ölçü aletimi bir süreklilik moduna alıyorum. Ve şu köşe birinci ayağımız, üç, dört, beşinci ayağımız burası ve bu ayağımız kısa devrede arkadaşlar. Buranın kısa devrede olmaması lazım. Hemen burada daha önceden ölçüm yaptığım bu ayağın bağlı olduğu iki nokta iki ohmluk dirence geliyoruz. Bakın arkadaşlar iki nokta iki ohmluk direncim bu ayağı kısa devredeyken bu ayağı, bu ayağı herhangi bir kısa devrede değil. Yani aslında buradaki iki nokta iki ohmluk direncimiz e, atık durumda. Bunu da şimdi bu direncimizi buradan sökeceğiz. Bakacağız, kısa devre bu tarafta kalacak yüzde doksan tabii ki. Çünkü bu ayaktan sonra buraya atmadığı için. E, entegremiz bozuk olabilir. Bir entegremizi söküp değiştirelim. E, sonucu ona göre bildirelim. Kapatalım.
Ee, arkadaşlar biz e, burada bu bölgedeki komponentleri çıkardık. Şimdi size mikroskopta yakından göstereyim. Şurada iki nokta iki ohmluk bir direncimiz vardı ve bu iki nokta iki ohmluk direnç iki kilo ohm kadar yüksek bir e, değer gösteriyordu. Yani arızalanmıştı. Burada bir e, kondansatörümüz vardı. Burada da küçük bir kondansatörümüz vardı. Burada da I C entegremiz vardı. E, şimdi biz ölçüm yapalım. Şu an bunların hepsini çıkardıktan sonra. Aslında hepsini çıkarmaya gerek yoktu ama videoyu çok fazla uzatmamak için hemen e, söktüm onları da. Şimdi eksi probumu şasiye değirdikten sonra artık beşinci V C C bacağımızın, yani bu arada şöyle e, süreklilik modunda olduğunu da göstereyim. E, artık beşinci bacağımızın hiçbir şekilde kısa devrede olmadığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki e, ben arızalı parçaları da size göstereyim. Totalde iki tane arızalı parçamız var. Şöyle gözükecek mi bilmiyorum ama ekranda kartımızı alalım. Omaj gözüküyor mu? Şu ekranda arkadaşlar göstermeye çalışacağım. iki nokta iki ohmluk direncimizin verdiği değeri ama tabi becerebilirsem. Şu an beş kilo ohm gibi bir değer gösteriyor arkadaşlar ölçü aletimde. Zaten e, fiziksel durumuna baktığınız zaman da çok iç açıcı durumda değil. Şimdi gelelim ikinci arızalı parçamız. Bu küçük arkadaş kondansatör. Bunu süreklilik modunda ölçeyim.
Gördüğünüz gibi sıfır ohm ve kondansatör kısa devrede. Şimdi burada ben parçaların e, yenisini, yani arızalı parçalarımızı ve diğer parçalarımızı, arızalıları değiştireyim. Diğerlerini de tekrardan montajlayayım. E, tekrardan e, bir ölçümlere bakalım. Cihazımızda voltaj olacak mı ve görüntü atacak mı? Arkadaşlar biz hatalı parçaların değişimini gerçekleştirdik. Şimdi multi kontrol, e, multimetremiz süreklilik modunda ve bu ayakları kontrol ettiğimizde, yani hepsi V C C ayağı kontrol ettiğimizde herhangi bir kısa devremiz gözükmemekte. Omaj moduna alalım. Buradaki iki nokta iki ohmluk direncimizin de değeri iki nokta üç ohm olarak çıkıyor. Şimdi cihazımızı bir sisteme takalım. E, voltaj var mı, görüntü var mı kontrol edelim. Arkadaşlar e, geçici olarak riser'a montaj yaptık. Bir sisteme start vereceğim. H D M I kablomuz takılı. Şöyle elimle ısıyı da kontrol edeyim. Cihazımız görüntü attı. Artık arızamız giderilmiş durumda. Ee, soğutucunun montajı yapılıp teste alacağız. Herhangi bir sorun olmazsa müşterimize e, cihazı teslim edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.